SOLIDWORKS 2025 ile birlikte artık teknik resimleri yeniden yükleme özelliğine sahibiz. Bu seçenekle kullanıcılar tek bir tıklamayla diskteki son kaydedilen sürüme geri dönebilirler. Artık teknik resmi kaydetmeden kapatıp yeniden açmaya gerek yok. Ayrıca olası değişiklik kayıpları konusunda uyarıda bulunan bir pencere de görünür. Bir sonraki geliştirme, malzeme listeleriyle ilgili. Önceki sürümlerde, özellikle kaynak profilleri içeren montajlarda yararlı olan detaylı kesim listelerini malzeme listelerine ekleme seçeneği getirilmişti. SOLIDWORKS 2025'te kullanıcılar bir kutucuğu işaretleyerek miktar değerini geçersiz kılabilir ve bunun yerine kesim listesi özelliklerinde bulunan herhangi bir değişkene göre miktarı hesaplayabilir. Bu senaryoda uzunluğa göre hesaplandı. Teknik resimlerinizi en son standartlara göre güncel tutmak son derece önemlidir. Yüzey cilası sembolünün seçenekleri ISO 21920 standardına uygun olarak güncellendi. Kaydedilen stilleri kullanmak, tekrar eden detaylandırmaları ekleme sürecini hızlandırır. Teknik resimlerle ilgili son iyileştirme, DXF ve DWG formatlarında kaydetmeye yönelik. Teknik resim görünümlerini bloklar halinde dışarı aktarma seçeneği, teknik resimleri draftsıght gibi iki boyutlu tasarım programlarında düzenlemeyi kolaylaştırır. İki boyutlu tasarım programlarında teknik resimleri açarken, kullanıcıların her görünümdeki öğeleri bloklar oluşturmak için tek tek seçmeleri gerekirdi. Bu yeni seçenek, bu adımı ortadan kaldırarak SOLIDWORKS teknik resimlerinden DXF ve DWG'ye geçişi çok daha kolay ve sorunsuz hale getiriyor.